Arkadaşlar ikinci işlevsel bölge grubumuz e, hizmet bölgeleridir. Onunla ilgili konuşmaya devam ediyorum. Hizmet sektörü içinde yer alan yönetim bölgeleri sağlık, eğitim, pazarlama, ticaret, güvenlik, barınma, eğlence, ulaştırma, iletişim, rekreasyon yani turist, turistik faaliyetleriyle ilgili olarak belirlenen işlevsel bölgelerdir. İş, hizmetlerin yurt geneline yayılışını sağlamak ve denetimini yapmak için yasalara bağlı olarak oluşturulan devlet kurumları, işte örneğin Türkiye İstatistik Kurumu gibi, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri gibi arkadaşlar. Bu şekilde Türkiye'de işlevsel hizmet bölgeleri bulunmaktadır. Örneğin e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne bağlı e, işlevsel bölgeler on beş ayrı müdürlükten oluşur. E, Karayolları Genel Müdürlüğü, örnek olsun diye veriyorum bunu, on sekiz ayrı işletmeden oluşur arkadaşlarım. Ee, üçüncü işlevsel bölge biliyorsunuz istatistiksel bölge. Ee, düzenli ve güvenilir bir biçimde tutulan istatistikler, ülkelerin gelişip kalk-, e, kalkınabilmesi için yapılan planlamalarda önemli bir role sahiptir biliyorsunuz. İstatistiki verilerin kaynağını oluşturan coğrafi alanlar ve bilimsel araştırmalar ışığında devlet tarafından istatistiki bölgeler oluşturulur. Ee, Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'nin ekonomik yapısı hakkında her türlü veriyi elde etme görevini üstlenmiştir biliyorsunuz. TÜİK istatistik bölge birimleri sınıflandırmasını, istatistik verilerin toplanmasını, bölgelere özel sosyoekonomik çözümlerin yapılması ve bölgesel politikaların çiz-, sınırların çizilmesini sistematik bir şekilde yapar. Ayrıca elde edilen verilerin Avrupa Birliği bölgesel istatistik sistemine uygun, karşılaştırmaya müsait ve tüm ülkeyi kapsayan bir yapıya sahip olm-, olması da hedeflenmiştir arkadaşlarım. Ve nihayet işlevsel alan yani proje bölgelerine bakalım. Oraya geldik. Bölgeler arası kalkınma farklılıklarının giderilmesinde bölgesel planlama yaklaşımı kullanılmış ve önemli sonuçlar elde edilmiştir biliyorsunuz. Bölgesel kalkınma planlarının temel amacı bölgedeki ekonomiyi canlandırmak, yatırımları artırmak ve bölge halkının ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmaya katılmasını sağlamaktır arkadaşlar. Arkadaşlarım dilerseniz şimdi Türkiye'nin bölgesel kalkınma projeleri nelerdir, ne zamandan beri bu faaliyet içerisindeyiz, çalışıyoruz, onlarla ilgili yine kısa bilgiler vermeye çalışayım. Yine metne bağlı kalacağım ve yorum yapacağım. Dünyada doğal kaynakların ve sermayenin dağılışının eşit olmayışı, sanayi devrimi ile birlikte ülkelerin ve bölgelerin ekonomik, siyasi ve sosyal, kültürel yönden farklılıklarının daha da belirgin olmasına yol açmıştır. Kalkınma hızı düşük olan bölgelerin ekonomik sorunları ülkelerin genel ekonomik politikalarını etkilemiştir. Bölgeler arasındaki gelişme farklılıkları göç, çarpık kentleşme ile birlikte gecekonduların ortaya çıkmasına, altyapı ve çevrede sorunların yaşanmasına neden olmuştur. Türkiye'de bölgeler arası ekonomik ve sosyal farklılıkları gidermek için bölgesel kalkınma çalışmaları başlatılmıştır biliyorsunuz.
Ekonomik ve sosyal kalkınma için gerekli her türlü kaynağın, nüfus ve ekonomik faaliyetlerin ülkenin her yerinde dengeli dağıtılması, dağılması hedeflenmiştir. Bu amaçla ilk bölgesel kalkınma çalışmaları bin dokuz yüz ellili yılların sonlarına doğru başlamış. Potansiyeli tespit edilen on altı bölgenin belirlenmesiyle çalışmalar başlamıştır. Daha sonra istenen gelişmelerin sağlanamaması sonucunda altı büyük proje üzerinde yoğunlaşılmıştır arkadaşlar. Bu projeler biliyorsunuz, bunlardan en meşhur olanı Güneydoğu Anadolu Projesi, kısaca GAP diyoruz. Doğu Anadolu Projesi, Doğu Karadeniz Projesi, Zonguldak Bartın Karabük kapsayan Z B K dediğimiz kısaca proje, Konya Ovası Projesi ve Yeşilırmak Havzası'nın geliştirme projesidir arkadaşlar. Şimdi bunlardan sırayla kısa kısa değerlendirme yapmak istiyorum. Tabii karşımıza yine güzel bir harita çıkıyor. Bu GAP'ın, DOKAP'ın, Yeşilırmak Havzası Geliştirme Projesi'nin kapsadığı alanları, bölgeleri, illeri bu haritada ne yapabiliriz, görebiliriz arkadaşlar. Evet. Evet, devam ediyorum. E, bu projelerden birincisi biliyorsunuz e, GAP'tı. Güneydoğu Anadolu Projesi dediğimiz projeydi arkadaşlarım. Hemen hemen Güneydoğu Anadolu bölgesindeki bütün illeri artı Akdeniz'den de Kilis dahil e, illeri kapsamaktadır. Kilis, e, Gaziantep, Adıyaman, Urfa, Mardin, Siirt, Diyarbakır, e, Batman illerini kapsayan proje. E, projenin amacı arkadaşlar e, bölgenin gelir düzeyi ve hayat standartlarını yükseltmek, kırsal alanlardaki verim ve istihdamı artırmaktır diye özetleyebilirim. E, arkadaşlar bölgesel projelerin temel esprisi ya da ortak paydası o bölgenin doğal imkanları nelerse, yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları, insan potansiyeli, beşeri, beşeri potansiyel, bütün potansiyelleri daha rentable, daha verimli kullanmayı amaçlar bölgesel projeler ve dersin başında ifade ettiğim gibi e, hemen her bölgeyi aynı standartlar olmasa bile benzer standartlarda e, ne yapmak? E, ekonomik olarak e, ya da beşeri özellikler olarak belli bir standarda taşımak amaçlanmıştır projelerde arkadaşlar. Yine GAP'la devam etmek istiyorum. Proje e, sulama, enerji, ormancılık, tarım, kırsal ve kentsel altyapı, eğitim ve sağlık alanını kapsamaktadır. E, bu tarih iki bin beş yılını kastediyor. iki bin beş sonu itibariyle GAP kapsamında H D T'deki on dokuz hidroelektrik santralinin yedisi tamamlanmıştır. E, bugün itibariyle bu değerler daha da artmıştır bileceğiniz gibi arkadaşlarım. Bölgede karayolu ulaşım uzunluğu artmış. yedi ilde, yani bölgede bulunan hemen bütün illerde havalimanı inşaatı e, başlamış ve bitirilmiştir. Sanayi tesisi sayısı artmış. Bölge sanayisinin Türkiye sanayisi içerisindeki payı yüzde yüz oranda ne yapmıştır? Artış göstermiştir arkadaşlar.
E, GAP yetmişli yıllardan itibaren e, başlamış ve bugün e, bitme aşamasına gelmiş. Tabii son noktayı koymak e, zor. E, çünkü her gün yeni bir e, uygulama, yeni bir sistem dahil ediliyor. Dolayısıyla yeni buluşlar, keşiflerin de bu anlamda projelere etkisi olumlu anlamda olacaktır arkadaşlar. Bir diğer proje Doğu Anadolu Projesi, kısaca D A P dediğimiz proje. Yine Doğu Anadolu'daki bütün illeri kapsayan e, projedir. Tabii Doğu Anadolu deyince aklınıza ne gelsin? Öncelikle e, hayvancılık ön planda olmalı. Zaten tarım bölgesidir Doğu Anadolu. Engebeli e, yapıyı unutmayın. İklim özelliği olarak karasal iklim şartlarını unutmayın. Dolayısıyla bu engebeli arazi yapısı içerisinde tarıma ne kadar yatırım yapsanız da e, çok yüksek e, randıman, verim alamayacaksınız. Dolayısıyla hayvancılık biraz daha ön planda olmalı arkadaşlarım. Tabii ki ulaşım sistemlerinin geliştirilmesi, yol ağlarının kurulması e, projelerin öncelikli e, amacı olacaktır arkadaşlar. Evet, metne bağlı kalıyorum. E, Doğu Anadolu Projesi'nin amacı bölgenin sosyal, kültürel ve ekonomik açıdan kalkınmasını sağlamaktır. Bunun için meraların ıslahı, hayvan soylarının ıslahı, iç ticarette hayvancılığın öneminin artırılması. Yine markalaşma çok önemli bir nokta, onu da ifade etmek istiyorum. Yani yerel markaların oluşması ve buna bağlı da e, ticaretin gelişmesi e, hedeftir arkadaşlarım. E, bir diğer proje Doğu Karadeniz Projesi arkadaşlarım. Ki buna kısaca biz DOKAP diyoruz arkadaşlarım. Doğu Karadeniz Projesi'nde de yine Doğu, Doğu Karadeniz ve e, Orta Karadeniz'deki illerimizin birçoğu dahil edilmiştir arkadaşlar. Yine ben şu haritayı önce bir göstermek istiyorum sizlere. E, Samsun'dan başlayıp e, Tokat'ı, Ordu'yu, Giresun'u, Rize'yi, Artvin'i, Trabzon'u, Gümüşhane ve Bayburt'u kapsayan proje arkadaşlar Doğu Karadeniz Projesi'dir arkadaşlarım. E, bu projede de yine amaç arkadaşlar bölgenin doğal kaynaklarını en verimli şekilde kullanmak, ulaşım sistemlerini geliştirmek, yine bölgeye ait has olan ekonomik faaliyetleri daha fazla aktif hale getirmek olacaktır arkadaşlar. Yine kağıda bağlı açıklama yapıyorum. Ulaşım ve iletişim hizmetlerini güçlendirmek, kıyı ve iç kesimlerde ürün çeşitliliğini artırmak, turizm faaliyetlerini geliştirmek, sosyal gelişim ve ekonomik yapıyı güçlendirmek de diğer amaçlar arasındadır arkadaşlarım. Evet, Karadeniz biliyorsunuz Doğu Karadeniz Türkiye'nin en engebeli yerlerinden bir tanesi. Ee, öncelikle Doğu Karadeniz projesinde yol ağını, iletişim sistemlerini kurmak e, çok önem arz eder. Yine turizm faaliyetleri öteden beri kıymet arz eder ama son dönemde yine ulaşım sistemlerinin gelişmesi turizm faaliyetlerine yönelik yatırımların da artmasını sağlayacaktır. Ve nihayet e, bütün projelerde şunu göreceğiz. E, dış göç, yani bölge dışına olan göçlerin azaldığı, e, yine e, sosyal refah seviyesinin arttığı, milli gelirden bölge halkının daha fazla hisse aldığı gözlenecektir arkadaşlarım. Evet, Yeşilırmak Havzası'nın geliştirme projesi ne bakalım isterseniz bir miktarda. Yeşilırmak Havzası e, projesi içerisinde Samsun ili, e, Tokat, Amasya ve Çorum illeri bulunur arkadaşlarım. Fark ettiğiniz gibi Samsun ili hem Doğu Karadeniz projesinde hem de Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi içerisinde kilit noktasıdır ve ikisinde de bulunur arkadaşlar. Evet, e, Tokat ili de arkadaşlar e, Yeşilırmak Havzası projesi içerisinde onu da bir kez daha vurgulayalım. Tokat, Amasya, Samsun ve Çorum. Bu proje ile akım düzensizliğinden kaynaklanan, ki biliyorsunuz burada meşhur akarsu Yeşilırmak, akım düzensizliğinden kaynaklanan taşkın, erozyon, su ve çevre kirliliği sorunlarının çözümlenmesi amaçlanmıştır. Proje tamamlandıktan sonra yörede iletişim ve enerji altyapısı güçlendirilecek, planlı kentsel gelişim sağlanacak, kırsal kesime yönelik sağlık ve sosyal hizmetleri artırılacak, tarım, sanayi, hayvancılık, turizm, inşaat ve ulaştırma hizmetleri geliştirilecektir. Yine bağcılık, e, meyvecilik, organik tarım ve arıcılık e, geliştirilecektir bu projede arkadaşlar. Evet. E, diğer bir projeye kısaca bakalım. Zonguldak, e, Bartın ve Karabük illerini kapsayan, yani Batı Karadeniz'i kapsayan e, proje. Kısaca biz ona Z B K projesi ismini veriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Batı Karadeniz deyince aklımıza üniversitede çıkan sorularda bakarsanız Oman Endüstrisi Sanayisi, yine madencilik, özellikle taş kömürü ve demir çelik sanayisi akla gelir arkadaşlar. Ee, yine bu bölümün dağlık olması ulaşım güçlüğünü oluşturur. Yol, yol hizmet alanının geliştirilmesi, altyapı sorunlarının çözülmesi, yine tarıma yönelik yatırımların yapılması ve tabii ki öncelikli olarak da e, demir çelik sanayisine, madenciliğe yatırım yapılması projenin genel amaçları içerisinde gözlenir. Yine metne bağlı olarak yorum yapmak istiyorum. Bölgede demir çelik sanayi ve kömür işletmeleri başlıca ekonomik etkinliklerdir. Kömür işletmelerinden istenilen verim alınamamaktadır. E, kapatılmaması için planlar yapılmaktadır. Gene genel cümleler kuracağız burada. E, bu yapılacak olan çalışmalar nelerdir? Üretim korunarak, yani taş kömürü üretimi korunarak tesisler küçültülmeli. Üretimde yeni teknik ve yöntemler uygulanmalıdır. Verimi üretim verimli, verimi üretim damarları seçilmelidir. Proje tamamlandığında bölgede e, Filyos'ta liman yapıl, yapılarak ham madde ucuza taşınacaktır. E, Filyos limanı şu anda bitme aşamasına geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Önemli bir liman faaliyeti. Karabük Demir Çelik işletmeleri modernize edilecektir. Ulaştırma altyapısı tamamlanacaktır. Bitkisel üretim ile yem üretimi teşvik edilecek ve meralar ıslah edilecektir. Tarım ürünlerinde çeşitlilik ve verim artacaktır. Süt üretimi ve besicilik desteklenecektir. Organize sanayi bölgeleri yine diğer bölgelerimizde olduğu gibi burada kurulacaktır arkadaşlar. Bir diğer proje Konya Ovası projesi biliyorsunuz arkadaşlarım. Kop bölgesi dediğimiz yer Aksaray, Karaman, Konya, Niğde, Nevşehir, Kırıkkale ve Kırşehir ve bu arada Yozgat illerini kapsar arkadaşlarım. seksen beş yılında başlayan bölgedeki çalışmalarla devlet su işleri yatırımlarını da içine alarak gerçekleştirilen sulama projesine kısaca KOP adı verilir. E, KOP bir milyon yüz bin hektar tarım arazisinin sulanacağı, on dört adet sulama, üç adet içme suyu ve bir adet enerji projesi olmak üzere toplam on sekiz adet projeden oluşmaktadır. Biliyorsunuz Konya Ovası deyince aklımıza e, kuru tarım yöntemi, nadas arazisi, topraktaki tuz oranının yüksekliği ve birim alandan elde edilen verimin düşüklüğü hemen aklımıza geliyor. Dolayısıyla Konya Ovası projesi aynen G A P gibi çok değer arz eder, önem arz eder arkadaşlar. Bunları vurgulamak isterim sizlere.
Kop bölgesi ilk çağlardan günümüze kadar geçen süreçte önemli bir sosyal ve ekonomik merkez olmuştur. Bölgedeki projenin hayata geçmesiyle su isteği fazla olan tarım ürünlerinin üretimi artmış ve buna bağlı olarak tarıma dayalı sanayinin gelişimi ivme kazanmıştır. Bu gelişmeler bölge halkının ekonomik ve sosyal kültürel yönden gelişimini destekleyecek niteliktedir arkadaşlar. Evet, Konya Ovası Projesi'nin amaçlarını özetlemek istiyorum. Tarımsal yapıda değişimi ve sürdürülebilirliği sağlayarak sanayi, ticaret, ulaşım ve enerji gibi sektörleri güçlendirmek, eğitim, sağlık, kültür ve diğer sosyal hizmetlere erişebilirliği artırmak, bölge içi ve bölgeler arası gelişmişlik farklarını azaltmak, yenilikçi bir yaklaşımla bölgenin rekabet gücünü geliştirmek, bölgenin ekonomik ve sosyal kapasitesini güçlendirmek ve yine bölge halkının refah seviyesini yükseltmek amaçlar arasındadır. Evet, konumuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.